Ezgi Mola'nın, 2015 yılında bir reklam afişinde birlikte fotoğraflarının bulunduğu şüpheli K. K.'nin kendisini takip edip tehdit ve tacize maruz bıraktığı iddiasıyla şikayetçi olması üzerine başlatılan soruşturma tamamlandı. K. K. hakkında 7.5 yıla kadar hapis istemiyle dava açıldı. Ünlü oyuncu Ezgi Mola 2015 yılında bir firmanın reklam çekimleri için kamera karşısına geçti. İddiaya göre, o dönemde K. K. ile bir reklam filminde yer almıştı. Farklı tarihlerde çekilen reklam görüntüleri montajla birleştirilerek yayın. 20 Aralık 2020 günü ünlü oyuncu, Beşiktaş'ta yürüdüğü sırada bir şahsın kendisini takip ettiğini fark etti. Takip ve tehdit edildi. Ezgi Mola, arkasını döndüğünde ise K. K. ile karşılaştı. İddiaya göre, seninle konuşmam lazım, seni görmem lazım diyerek bağırmaya başladı. Ünlü oyuncudan cevap alamayan K. K., bu kez parmağını sallayarak, işimi yapmama engel oluyorsun, seni çok kötü yapacağım haberin olsun şeklinde tehditler savurdu. Olay yerinden hemen ayrılan Mola, bir müddet sonra sosyal medya üzerinden ve cep telefonundan aynı şahıs tarafından ölümle tehdit edilen mesajlar aldı. Amacım taciz etmek değil, olayla ilgili şikayetçi olan ünlü oyuncu bir de aile mahkemesine başvurarak K. K.'ye karşı koruma kararı aldırdı. Savcılık tarafından başlatılan soruşturma kapsamında ifadesine başvurulan 39 yaşındaki K. K., Ezgi Mola'yı takip etmediğini, sadece konuşmak istediğini, ünlü oyuncunun korkarak kaçtığı için olayı yanlış anladığını, amacının kimseyi korkutmak olmadığını söyledi. K. K., ünlü oyuncuya gönderilen sosyal medya platformunun sahibi olduğunu kabul ederek amacının taciz etmek olmadığını ifade etti. Mesajlar ortaya çıktı, senin yanında olmayı istiyorum. Sabahtan Dilek Yamandemir'in haberine göre, sosyal medya platformunda gönderilen mesajlarda, seni bekleyecek gücüm kalmadı. Artık görmek istiyorum. Bir tanesin sen. Hatalıysam özür dilerim. İnsan sevdiğine kızıyor işte, boğulduk artık bir iletişim kuralım rica edelim. Senin yanında olmayı çok istiyorum, çok özledim seni şeklinde mesajlarla gönderdiği tespit edildi. 7,5 yılla yargılanacak, savcılık soruşturma sonunda, K. K.'nin ünlü oyuncu Ezgi Mola'ya karşı cinsel tacizde bulunduğu, değişik zaman aralıklarında genç kadını ısrarla şekilde gönderdiği mesajlarla huzur ve sükununu bozarak tehdit ettiği gerekçesiyle iddianame düzenlendi. 7,5 yıla kadar hapsi istenen K. K., Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkacak.